Bu videoda ilk freelance işinizi almanızı kolaylaştıracak beş tane ipucu paylaşıyorum. Ek gelir elde etmek için ya da istediğiniz zaman istediğiniz yerden çalışmak için freelance düzene geçmek kulağa hiç fena gelmiyor. Ama işin bir de başlangıç aşaması var. Yani o ilk freelance işi bulmak. Peki bunu nasıl yapacaksınız? İlk olarak herkese freelance çalışmaya başladığınızdan bahsetmeniz lazım. Yani insanların sizin freelance iş alabilir durumda olduğunuzu bilmeleri lazım. Ben bunun eksikliğini çok yaşadım. Özellikle freelance çalışmaya başladığım ilk zamanlarda. İşte daha önceden iş yaptığım birinin yanına gidiyordum. Diyordu ki aa sen freelance mi çalışıyorsun ya? Tüh, bizim elimizde bir iş vardı ama onu başkasına verdik. Özellikle o beş yüz altı yüz liranın hesabını yaptığınız ilk dönemlerde o kadar çok canınızı sıkıyor ki. Ama bundan kaçınmak aslında oldukça kolay. Ne yapabilirsiniz? İnsanlara freelance iş yapmaya hazır olduğunuzu, onların hizmetinde olduğunu belirtebilirsiniz. Mesela ilk olarak LinkedIn hesabınızda bu konudan sıkça bahsedin. Eğer bir LinkedIn hesabınız yoksa bu videoyu hemen şu an durdurun. LinkedIn hesabınızı açın, profilinizi düzenleyin, sonra gelin devam edelim. Yani sosyal medya profillerinizde freelance çalışmaya başladığınızı ve mevcut işinizin yanı sıra ek işler alabilir durumda olduğunuzu sıkça dile getirin. Bunu hem haftalık ya da aylık paylaşımlarınızda hem de profil sayfanızda belirtmeyi ihmal etmeyin. Hiç değilse sizin derdinizle dertlenen ve siz daha haberdar bile değilken sizin adınıza freelance iş arayan eşiniz, dostunuz, tanıdıklarınız çıkacaktır. Kadir abicim çok teşekkür ederim. En azından şunu düşünün. İnsanlar sizin freelance çalıştığınızdan haberdar olursa size iş paslamak için bir şansları olur. Ama hiç kimse böyle çalıştığınızı bilmezse iş gelmesi de mümkün değil. İkinci tavsiyem, kendinize bir web sitesi açın. Çok kapsamlı bir şey olması gerekmiyor. Aşağı yukarı böyle bir şey. Bunu bir arkadaşımdan destek alarak açmıştım. Önemli olan sunduğunuz hizmetleri neler yapabileceğinizi, varsa referanslarınızı ve insanların size ulaşmak istemesi durumunda kullanabileceği iletişim bilgilerinizi tek bir platformda toplamak. Böyle bir web siteniz olduğunda size bir şekilde denk gelip hakkınızda biraz fikir elde etmek isteyen insanlara sizinle iletişim kurmadan önce sizi tanıma şansı sunarsınız. Yani web siteniz sizin adınıza konuşmaya başlar. Üçüncü tavsiyem, freelance dünyasında sizden daha kıdemli, daha çok kazanan insanlardan iş isteyin. Başkasının yirmiye yaptığı işi ona yapmak belki ilk aşamada biraz canınızı sıkacaktır ama emin olun diğer tüm iş şekillerinde olduğu gibi freelance dünyasında da bir nevi bir staj dönemi var. İnsanlara işi yapabilir olduğunuzu, güvenilir bir insan olduğunuzu, size iş teslim edebileceklerini ispatlamanız gerekiyor. Bunun en hızlı yolu özellikle ilk aylarda olabildiğince çok iş yapmak. Bunun da en hızlı yolu sizinle aynı işleri yapan ama sizden daha hali vakti yerinde freelancerlarla iletişime geçerek onlardan iş paslamak. İnsanlar kendini ispatladıkça firmalardan, müşterilerden talep ettikleri ücret de artıyor. Çünkü bir noktadan sonra işin içine temel hizmet bedelinin yanı sıra İnsanlara sağlanan güven ve prestij de biniyor. Ben mesela geçen yıl tamamen freelance çalışarak hatırı sayılır bir gelir elde ettim. Şu videoda detaylarını görebilirsiniz. Ama bu gelirin kayda değer bir kısmını da iş arkadaşlarımla paylaştım. Bu kişilerin bana bu yüksek katma değerli işleri getiren insanlara ulaşmaları pek kolay değil. Dahası o insanlara ulaşsalar bile sektörde bilinmedikleri için kendi dertlerini anlatmaları, güven sağlamaları ne yazık ki mümkün değil. Dahası o bahsettiğim müşteriler işine güvenmedikleri, daha önce çalışmadıkları insanlarla çalışmaya pek sıcak bakmıyorlar. Bu gibi durumlarda ben veya benim gibi freelance işlerin düğüm noktasında bulunan insanlar işin güven kısmını üstleniyor, katma değerli kısmını, incelikli işi üstleniyor ve daha angarya denebilecek daha e, düşük profilli işleri genç arkadaşlara paslıyor. O işle ilgili asıl katma değeri sağlayan incelikli kısmı ise kendi hallediyor. Ben mesela diyelim ki bana bir konferansla ilgili bir makale yazma konusunda iş geldi. Ben bu işi uçtan uca kendim yapacağıma konferansa daha genç, daha atik, o tarz şeylere daha meraklı bir arkadaşı gönderip yapılan görüşmelerin deşifresini alıp üzerine kendim o deşifre üzerine makaleyi yazmayı tercih ederim. Bu bana vakit, genç arkadaşlarıma da nakit kazandırır. Burada önemli olan düşük profilli işler de yapsanız o emeğin hakkını layıkıyla verecek insanlarla, yani gencim güzelim deyip de mesela bin kelimelik bir makaleye gidip on beş yirmi liraya yazmayın. Yazıyorsanız bilin ki sektörün köpek balıklarının eline düşmüşsünüz demektir. Dördüncü tavsiyem daha basit işler kovalayın. Biliyorum sahip olduğunuz becerileri tüm dünyaya göstermek için yanıp tutuşuyorsunuz. İçinizde gerçek bir cevher var. Ama özellikle ilk işinizi bulmaya çalışırken hedefi biraz daha küçük tutmakta fayda var. Yani diyelim ki şahane bir yazarsınız. Türkçe makaleleri bırakın, İngilizcelerini bile takır takır yazabiliyorsunuz. Ama ne yazık ki dünyanın bundan haberi yok. İşte bu noktada lütfen dünyaya biraz daha zaman tanıyın. Bırakın ilk işiniz basit bir İngilizce Türkçe tercüme olsun. Önce insanlarla, işverenlerle güven köprülerini kurun. İnsanlar sizin temel düzeydeki işleri ne kadar iyi, ne kadar zamanında, ne kadar güvenilir bir şekilde yaptığınızı görsünler. Beşinci ve bence bu listedeki en önemli tavsiye de eş dost mekanizmasını devreye sokun. Windows doksan sekiz ya da X P dönemine yaşı yetenler hatırlar. Her mahallede eskiden bir tane format atmayı bilen çocuk vardı. Bizim mahalledeki tabii ki bendim. Eşe dosta komşuya yeni bir bilgisayar alınsa babamın <laughs> Windows X P C D'sini kapıp doğrudan komşunun yolunu tutardım. Tabii o zamanlar lisans vesaire meseleleri hak getire. Bu bir ihbar değildir. İşte kurulumu yapar, driverları şunları bunları kurardım. Sonra da komşu teyzenin, işte komşu ablanın neyse yaptığı keki böreği ücret olarak mideyi indirirdim. Ama şimdiki aklım olsa hepsinden şöyle bir işin freelance boyutuna geçtiğinizde ticari hukukunuz olmayan eş, dost, akraba, enişte, kayınço bunlardan yaptığınız iş için para istemek ilk başta zor gelebilir. Ama eğer freelance çalışıyorsanız ve bunu karşı tarafa ilk maddede bahsettiğim gibi bildirdiyseniz yaptığınız her işle ilgili ticari bir beklenti içine girmek sizin en doğal hakkınız. Hatta bunun girişimcilik dilinde bir adı bile var: bootstrapping. Bugün başarıya ulaşan çoğu girişimcinin arkasında bu bootstrap denen eşin dostun desteğiyle ayakta kalınan birkaç aylık dönem var. Mesela web sitesi tasarlıyordum. Piyasanın yarı fiyatına da olsa önce eniştenizin, emlakçı olan dayınızın, İlk albümünü çıkaran lise arkadaşınızın web sitesini yapın. Benim gibi editör ya da metin yazarıysanız da böyle bir ihtiyacı olabilecek tanıdıklarınızdan işe başlayın. Bu hem freelance çalışmaya başladığınız daha fazla insanın duymasını sağlar hem de daha iyi işler alana kadar ihtiyaç duyduğunuz o çay çorba parasını çıkarır. Emin olun bu ilk aşamada adımlarınızı doğru atarsanız sadece birkaç ay içinde daha geniş bir çevreden daha yüksek katma değerli, daha güzel paralar getirecek işler almaya başlayacaksınız. İlk freelance işinizi bulmanızı sağlayacak beş ipucunu bu videoda sizlerle paylaştım. Eğer bu konuyu faydalı buluyorsanız, freelance iş bulduysanız ya da arayıştaysanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.